Evet, herkese merhaba. Ee, şimdi de yeni başlayanlar için böyle bir e, zincir çekelim, bir sık iğne yapalım, ne bileyim bir ikili üçlü bir trabzan yapalım istedim. Ee, hemen ipimiz herhangi bir kalınlıkta bir ip olabilir. İpin kalınlığına uygun bir tığ numarası. Bunlar hani ayrıca detaylar. Şöyle ipimizin ucunu aldım. Ee, şu şekilde tutuyorum. Tığımı alttan getirip böyle bir e, tığıma geçirdim ipimi. Sonra bu kısa ipi şu şekilde dolayıp alttan alın. Yani şöyle bir e, halka olsun burada. Gördüğünüz gibi. Sonra bunun, bunların uçları zaten böyle gagalı. E, bu gagayı şuradaki ipe dolayıp ve bu halkanın içinden geçiriyoruz. Ve bir zincirimizi çekmiş olduk. Bundan sonra e, tabii bu ip sürekli böyle hani e, parmağınızı isterseniz çok çok dolayın, fark etmez, istiyorsanız bir kere dolayın, şöyle nasıl rahat ediyorsanız. Hani şöyle bir iki kere dolayalım. Şimdi her defasında oluşan bu e, halkanın içinden e, tığımızı buradaki ipe bir kere dolayıp içinden geçiriyoruz. İçinden geçiriyoruz. Bakın böyle iki tane zincir çekmiş bile oldum. Tekrar dola, içinden geçir. Biraz daha yavaş yapayım isterseniz. Halkamız bu gagasına bu ipi şu şekilde dolayın, içinden geçirin. Tabii ben böyle biraz hani şimdi e, gevşek gevşek ördüm. Sıkı sıkı da yapabilirsiniz. Gerçi sonra o sizin elinize göre değişiyor yani. Sıkı örenler ve gevşek örenler, normal örenler diye ayrılabilir. Neyse, fazla uzatmayayım. Bu şekilde geçirin. Bu zaten e, sizin eliniz alıştıkça hızlı hızlı ilerleyecek. Bakın sürekli geçiriyorsunuz. Bu şekilde zincir. Eliniz alışana kadar sürekli böyle zincirler çekebilirsiniz. Şimdi sık iğne yapalım. Ee, şöyle e, şuraya değil de şu yanındaki e, V'ye diyeyim. Bakın böyle V'ler oldu. Çünkü buraya batarsam ip içinden çıkacak. Hemen yanındaki V'ye şöyle batıp battıktan sonra pardon şöyle batıp battıktan sonra tekrar e, il, ipimizi bu gagaya dolayıp çıkartıyoruz. Ve bu iki tane oldu şimdi burada. Bunun içinden de bir kere yine bu gagamıza dolayıp çıkardığımız zaman bir sık iğne yapmış oluyoruz. Bakın bir kere daha yapıyorum.
Böyle çıkartıyoruz. İkinci sık iğne. Bakın hemen yanındaki yanındaki <clears throat> çok özür dilerim. Şöyle netleşsin istiyorum. Şuraya batıp içinden bir tane çıkartıyoruz. Tekrar gagaya dolup tekrar içinden çıkartıyoruz. Bunlar böyle sık iğne oluyor. Hiç dolamadan. İkili trabzan ise şöyle oluyor. Ee, yine yanındakine e, sokmadan ilk önce tığımıza ipliğimizi doluyoruz ve yanındaki hemen boşluğa batıyoruz. Yine aynı şekilde ipimizi oradan çıkartıyoruz. Şimdi üç tane oldu. Bunu iki kere de çıkartacağımız için bunu ikili trabzan diyorlar. Tekrar böyle bir doluyoruz. İlk önce ilk ikisinden çıkardık. Bir, tekrar dola, çıkar ve iki. İki kere de çıkardığımız için ikili trabzanla bir kere daha yapayım. Doluyoruz. Buraya tekrar yanındakine, niye netleşmiyor? Batırıp, evet. Üç tane kaldı. Şimdi bu üçünü iki kere de çıkartacağız. Tığımızı, ipimizi dola. İki tanesinden ilk önce çıkar. Tekrar dola ve ikinciyi çıkar. Bunlar da ikili trabzan. Bir tane yapayım tekrar. Böyle, böyle ve böyle. Hadi bir de üçlü trabzanı göstereyim. Yine bir kere dolayın. Yine yanındakine batırın. Netleş. Evet. Üç tane var ama bu sefer her dolayıp bir, birisini birer kere çıkartacağız. Yani şöyle dola, ilkinden çıkar. Bir. Dola, bu sefer ilk ikisinden çıkar. İki ve tekrar dola, hepsinden çıkar. Son ikisinden. Ve üçlü trabzan. Bir kere daha yapıyorum. Daldırdım. Çıkardım. Üç tane var. Üçlü trabzan yapacağız. Dola, ilk ikisinden çıkar. Dola, sonra ikisinden dola ve kalanlarından. Evet, bu da üçlü trabzan oldu. Bu şekilde şöyle mini mini yapayım dedim size. Umarım yardımcı olmuşumdur. Herkes örsün diye çekiyorum. Görüşmek üzere. Selamlar, öpücükler.